Alo.
Alo, merhabalar.
Merhaba.
Kiminle görüşüyorum?
Neriman ben.
Neriman Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Şimdi müsait misiniz? Bir konuyla ilgili sizinle konuşacaktım.
Fazla müsait değilim. Konu ne?
Konu eşiniz Hüseyin Bey. Diyorum ki sen evlisin. Ya peşimi bırak, durmadan iş yerime geliyor. Tamam mı? Rahatsız ediyor. Diyor ki hani benim olacaksın. Biz 4 aydır birlikteyiz.
4 aydır birlikte misiniz?
Evet, ben yeni öğreniyorum evli olduğunu. Yani lütfen kocanızı benden uzak tutun, rica ediyorum Neriman Hanım.
Siz evliliğinizin farkında mısınız?
Hanımefendi, rica ediyorum, kocanıza söyleyin artık, ben dayanamıyorum, bıktım ya.
Vallahi kusura bakmayın. Köpeklik yapmasaydınız benim kocam peşinize düşmezdi.
Ya siz nasıl konuşuyorsunuz? Ya sizin kocanızın suçu, anladın mı? Ben bilmiyordum evli olduğunu. Bana dedi ki ben bekarım dedi. Bir evlilik geçirdim. Karım bana ihanet etti.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
İhanet etti dedi karım bana.
Bak beni delirtme.
Ben Bir şey diyeceğim, bir saniye.
İkinizi de var ya.
Hanımefendi bir saniye. Bak ben saygımı bozma. Ya sen hayırdır ya, pardon. Kocanızdan hamileydim, tamam mı? Bana adres verin, ben geleceğim yanınıza, yüzleşelim, tamam mı?
Gel gel. Kimsin lan sen?
Nasıl anlamlı konuşuyorsun ya? Bak kocana sahip çık. Beni sinirlendirme, tamam mı? Bak hanımefendiliğimi bozarsam çok kadını bozarım, tamam mı? Sen hayırdır ya?
Sana hayırdır.